Dostlarım selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte farklı bir içerikle karşınızdayım aga. Bugün briar ve Anivia yapıyoruz. Tam olarak ne olduğunu kardeşim anlatacak şimdi. Evet, ne yapıyoruz kanka?
Şimdi kanka ben Q atıyor, sen Q atıyorsun, ben Q atıyorum. Sonra sen E atarken adamın arkasına W koyuyorum. E'ni benim duvarıma vuruyorsun. Mantık bu.
Bu şekil bir şey yapmaya çalışıyoruz. Olacak mı olmayacak mı bakıyoruz. Deneme birdeyiz. Tek de yaparız diye düşünüyorum, bakalım. Esnekteyiz. Elo Zümrüt Diamond tarzı. Bakalım nasıl bir maç olacak. Draftlar tuhaf biraz. <laughs> Bizim gerçi bot lane'de bu draftları eleştirmeye hakkımız yok gibi ama.
<laughs>
Kanka ben bu arada bir yarı yaklaşık ikinci, üçüncü oynayışım, bilgin olsun.
Evet. Kanka benim bile N B A dördüncü oynayışım var, sıkıntı yok.
Okey, güzeliz. Hemen. Hayda, adama bak.
Oldu.
Nasıl denedi gör. Totemli değil, bir anda denedi kanka oraya eleman.
Aa, biz de scriptiz, hemen başladık.
Reis anladı. C S'leri alayım diye attım da.
Kanka sıkıntı ya.
<laughs> Bunu kimle dans ediyor lan? Hergeleye bak. üç level'dan sonra inşallah döveriz bu arada.
Bence döveriz ya.
Bunun W'su neydi ya?
W'su kitleniyor kanka.
Ha, o kilitlenmesi W müydü?
Ma mouse çekiyorsun.
Tamam tamam, ben onu Q diye hatırlıyorum.
Ha, mouse klavyeye çekiyorsun.
<gasps>
Eyvah.
Kaç kaç kaç. İyi bari stunladın kanka, güzel.
Oğlum ben iyi vuruyorum ha. Beraber kombolarsak keseriz rahat bence.
Kanka şunu var mı yükün ya? Şunu alsana.
Var var alacağım.
üç olalım da artık girelim. Adamlar bize fena giriyor yoksa.
Aynen.
Kanka support ben miyim sen mi?
Üç olma. Kanka vuruyoruz işte, üç almaya çalışıyoruz. Blitz hook'unu attıktan sonra görürsek rahat daha rahat ederiz.
Oğlum.
Troll dese.
Eyvah.
Ey.
Aa nasıl lan? Oğlum niye yapışmadılar duvara?
Bilmem.
İlk ne fullendiğini bilmiyorum ama W full diyeceğim. Kanka bir dakika, W iki kere olunca heal alıyor değil mi? W full diyeceğim. Hiçbir fikrim yok.
Ha.
Mantıken W fulllemek istiyorum. Şurayı iteceğim aga seriden. Aslında freeze bırakayım ya. Dur şuraya gidelim. Freeze bıraktım oraya, geliyorum.
Kado yardım lazım Kado.
Geliyorum geliyorum. Win ora win win win. Bak.
Çak taktım stun'ı. Allah ölüyorum ben.
Ah lan. Dur onu bir yakalayalım. Ama Talon'u da yakalamak bir tık zor gibi.
O E'si bitti ya. Buralarda kırmızı olması lazım.
Aha.
Aha, hallettim ben.
Oğlum yakalayamaz. Aha tamam gel gel.
Ben kestim talonu. Halledin orayı.
Ya oğlum ya. Bir Viego daha agresif oynayaydı iyiydi ya. Gel lan gel girelim lan gel lan gel ya. Oğlum niye kaçıyorsun?
Ben şu yeni itemimi alsam.
Ha böyle aslanım benim bu kadar işte ya.
Aha.
Az agresif kardeşim.
Helal.
Kaç. <laughs> Kaç kanka o kadar değil.
Kaçtı kaçtı bence.
Kaçtı kaçtı o ya. Nice. Bak temiz hocam. Hala kovalıyorlar kanka.
Valla bu bot lane'le skorlarımız <laughs> pozitif olması biraz şaşırtıcı. Geldim ben.
Dalayım mı bir anda? Yok yok. Şu wave'i kaybetmeye hiç gerek yok. Bunun şeyi çok iyi ya. O heal alma o muhabbeti çok iyi. Burayı seri itebilir miyiz ya?
Evet evet, çok fazla yıl oluyor. Bakayım, iteriz ya.
İteriz bence. Lan oraya değil.
Lan <laughs> aslında denesek mi?
<laughs> Çıkacağım ya. Çok item'ım var. Şeyim var. Ben alayım. Aga build olarak ilk Eclipse alacağım. Sonra artık kafaya göre bakarız. Muhtemelen şunu alabilirim. Bakarız bir duruma göre. Rakip çok öne geçerse farklı bir build yaparız. Şu anlık zaten ilk item garanti Eclipse alınıyor diye biliyorum. Sonrasına bakarız. Kanka ilk denemeye göre tahmin ettiğimden iyiyiz ama.
Bence de iyiyiz. Hatta keseriz şu an ha bence bunları.
Şu an keseriz ya. Flash'ı da yok Jinx'in.
Jinx'e direkt Q'yu koyduğun an ben de Q'larım. W atacağım arkasına. Attım kanka. W'yu da attım.
Yok bir tık çalışmadı ama.
Sen biraz terste kaldın kanka.
Ya Blitz çekti beni lavuk.
Aynen.
Çekmeseydi.
Kesmiştik bu arada, Ignite'ım vardı.
Ben istediğimi yapamadım ya. Tam istediğim gibi olmadı olay. Ben o W'ye basıp Jinx'e koşacaktım. Blitz beni çekince. Blitz'i kessek ne olur kanka? Blitz'e deneyelim. Niye Jinx'e deniyoruz?
Deneyek, ona da deneyebiliriz.
Gerçi şu an base'e gitti de. Çok geride oynuyor şu an.
Burada vision'ı var mı ya acaba?
Şu an denesek ne olur ya? Beni çektiği an dalarım ha. Ben yalanla çektireyim kendimi. Bak çekecek şu an. Yok denemiyor hiçbir şey.
Ben yedi de.
Şu an denemiyor bilerek. Ya bizimkiler geldi. Buraya adamlar girmez bence.
Kanka şu Viego gelmesin ya. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
<laughs> Viego. Oğlum adam niye, niye böyle bir nickten ban yemiyor lan?
Nickini gösterdin mi?
Gösterdim.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Hashtag'i ne bunun? otuz bir otuz bir. Ne bekliyorsun ki kanka? Hashtag'e bak.
Kanka öleceksin lan.
Yok oğlum e attığında bozuluyor ya.
Ha.
Kanka bir anda tapa deneyeyim mi lan? Yok. Bir anda. Ha bir anda dive. İnşallah gelmiyordur.
Oy. Karanlık oldu buralar. Bizde mi? Yo.
Bir anda tapa bakasım var da.
Kanka şurada.
Aha bu kim lan?
Aa, talon var lan orada.
Ananı.
Ey. Tamam.
Tamam denemedi. Sıkıntı yok.
Denese keserdi lan seni bu arada.
Yok lan kesemezdi bence. Aha. <laughs> Viego'yu kestiler galiba.
Kanka kessinler onu ya. Gebersin o. Ya da buraya var mı? Oynarız sanki.
Geldim geldim oğlum. Ananın.
Ey.
Ah be.
Aha.
Yattı aşağı ki. Yat oğlum.
Öldü öldü. Ay.
Nice. Not bad ya. Kanka senin can barı mana falan full. Sen yorma kendini ya kardeşim benim.
Ne yapayım?
Biz oyun...
Ay.
Ay. Öldü.
Ay.
Kanka bir amaç için girdik. O amaç hariç her şeyi yapıyoruz. Biz normal oynuyoruz kanka.
Evet evet. Ya kanka da fırsat olmadı.
Sorma maçta o kadar action'lı geçiyor ki. Biraz action. Kesti onu. Gerek faction.
Manam bitti, manam bitti.
Kestin kestin düz vuruşla.
Oto atak atıyorum. Hadi Akali. Oy.
Oğlum Akali'ye bak.
Ay.
Geldim.
Kanka.
Geldim işte dostum.
Yardım. Geldim işte dostum.
Neyse yeter.
Kanka ben bayağı vuruyorum şu anda. Biz bir komboyu yapamadık ya.
Kanka komboyu yapamıyoruz ya. Olmadı.
Komboyu yapalım da başa koyarız anasını. Bir kere yaptık biz.
Değil mi? Bir kere yapacağız, onda da başa koyarız.
Başlık başlık çıksın.
İnanılmaz combo. Hile gibi combo.
İnanılmaz bot lane kombosu ama maçta bir kere yapılmış. <laughs>
<laughs> Fena clickbait.
Ya kardeşim az YouTube'un ekmeğini de biz yiyelim ya.
Ama biz zaten yaparız ya. Bir kere yapsak yeterli bence. Oyunun her döneminde yapsak okey. Ha Nocturne'e bak. Lavuğa bak. O totemi kim attı lan?
Bilmiyorum. Akali atmıştır büyük ihtimal.
Akali atmış. Kurtardı bizi kanka lavuk gider ayak. Chilling. Ulti bakıyor ya şey Nocturne.
Kanka beni çekebilir. Hala bakıyor mu?
Bakıyor bakıyor ya. Yüzde yüz bakıyor. Yoksa bu kadar öne gelmezler bunlar. Bak.
Viego da arkamızda ama.
Hadi go o zaman. Allah.
Ay.
Niye attın oğlum onu? Komboyu.
Sen duvardan da geçebiliyorsun oğlum zaten. Sıkıntı yok.
Yo biliyorum da.
Zaten kesemeyecek galiba ya.
Ben E atarken sen W bırak. O yüzden diyorum. Bak mesela kanka adam burada ya.
Yok adam kaçmasın diye.
Ben tam E bıraktım. Sen şuraya W koy. Şuraya. Adam komboyu yesin.
Sen E atarken söyle bana. Ya onlar çok geri oynuyor oğlum.
Kanka Nocturne gitti işte. Belli oldu bak gittiği. Yaklaşıyor şu an galiba.
Az ileride. Ben bilerek yakalansam mı? Yumurtam var zaten. Aha.
Kanka attım E'yi.
Tamam.
Ah. Sen yumurtaya gitmişsin.
Doğuyorum. Doğuyorum.
<laughs> Ey.
Aha kanka. Attım W.
E yok ki.
<laughs> Olsun olsun, kestik bak.
<laughs> Yakında. Kanka bizim maçı gene tryhard oynuyoruz ya.
İstemsiz oluyor, istemsiz. Ya kanka gider misin sen ya?
Vallahi.
Sen gelme bize ya.
Bir anda şöyle zınk. Aman aman.
Ay.
Rail Wailing. Oğlum ya senin V S videoyu izledim geçen, çok komiğime gitti kanka.
Niye?
Şey yapıyorsun ya böyle <laughs> düz vuruş atıyorum. Hey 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 hey. Ona güldüm bayağı. Ona ne koysam diye çok düşündüm de bir şey bulamadım. Kanka bir anda attım E'yi.
Kanka koydum W.
Oldu mu lan?
Ay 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 ay.
Yaptık kanka. En azından yaptık.
Yaptık yaptık. Öldü mü?
Evet, ölmedi.
Ölsün ama ya.
Ama yaptık. Tamam oğlum, bir mantığı anladık şu an. Şunu alalım. Mantığı anladık mı? Okey bence. Da şunu alalım ya.
Anladık.
Kanka ben E'yi bıraktığım an tam giderken şey koyuyorsun. Ayarlıyoruz onu. Şimdi benim hacker arkadaşları söyleyeyim de şu Viego'yu evinden alalım. Oğlum düşünsene bu yorumda şeylerle doluyor kanka. Teröristlerle doluyor bir anda.
Onlar gelsinler kanka. Etinden korkanın kemiğini.
Topunuz gelin. İkinci E fulluyorum. Kanka bunu dive deneyelim. Gel gel. Attım şeyi.
Attım W.
Zınk. Oha kanka.
<laughs>
Adam öldü oğlum.
Adam öldü ama.
<laughs> Jinx nerede? Aha.
Aha. Kanka var mı?
E yok ama. İnşallah değmez. Değmesin. Oh tamam.
Ah.
Oğlum inşallah base'de birine değmez lan. Ha. Kanka bir anda flashlayacağım, tamam mı? Go.
Tamam.
At W. O W. Ah.
Ay.
Anti anti. Sen ölmeyi hak ettin kanka.
Aa, kara gidiyorum.
Hak ettin, hak ettin. Hak ettin. Hak ettin abi. <laughs>
Ya of, kötü oynadık.
Olsun. Yakın ya. Tam istediğim gibi yapamadım hala. Lan oğlum bırak şunu ya. Biri geliyor ya. Çok belli etti lavuk geldiğini. Adam o kadar belli etti ki birinin geldiğini. Biri değil, dört kişi mi gelmiş? Ebeğin.
Kanka sen bu...
Ha, biri yer, diğerleri yiyemez. Herhalde. Peki. Akali'ye de girdiler. Akali iki level gap yemiş ha. Maşallah.
Akali bir yedi kanka.
Bizim top lane de şey oluyor. Yamuluyor.
Oğlum bir tek biz iyiymişiz lan takımda, onu fark ettim ben şu an.
Vallahi oğlum Akali bir yediymiş lan.
Ben dedim ya şimdi Akali bir yedi.
Duymadım da fena ele- elemana bak. Kazanırız bu arada maçı bence.
Lan.
Güçlüyüz çünkü.
Benim az tanklaşmam lazım. Takımda bir tek güçlü biz olduğumuz için. Aha. Gel lan buraya.
Aha, yakala onu.
Ya hiç uğraşamam kanka onunla.
Tut onu.
Mide mi geçsek ne yapsak ya? Biz buraya git gittiğimiz
Biz mid'e geçelim bence de. Yoksa ulti yiyeceğiz.
bir anda mide deneyek kanka. Mide keser miyiz?
Biz üç ve ikide keseriz ha bunları.
Kanka bir anda girdim.
Ben çok uzağım sana. Yetişemiyorum. Botum yok.
Adam kaçtı zaten.
Ha?
Çok hızlı lavuk ya. Ben şu red'i alıp geliyorum.
Tuttum. Ah, tutamadım.
Çık çık, ben yokum şu an. Niye gelmedi o? Aha geliyorum.
Kanka koydum duvarı.
Kanka anasının gözü ya. Tek yedim ben.
Allah kahretsin.
Niye böyle oldu? Öldü lan adam. Nasıl öldü oğlum o? Ha.
Oğlum bırak lan beni. Ölüyüm zaten. Ölüyken bile huzur yok ya.
Kanka bir anda deneyeyim ya ultiyle. Bak zınk. Bir anda çaktım ultiyi. Tuttu da değdi de ölür müyüm acaba?
Değdi değdi. Kestim bence.
Ay ananın ya. Niye ona koşuyor oğlum illa? Koşsana Blitz'e. <laughs> Oğlum köpek gibiyim ha.
<laughs>
<laughs> Bak. <laughs> Nasıl azgın köpek gibi <laughs> koşuyorum gördün mü?
Azgın köpek.
Sen gel. Oğlum sen niye bota gidiyorsun lan? <laughs> Komp yaptık adam.
Wave, çok, wave çok fazla, onu almaya gittim. Boşa gitmesin.
Bir anda şuna bir anda tak. Oğlum ay onu da dive'ladık. Nice. Oğlum ben sırtladım maçı götürüyorum kanka.
Helal kanka. O yüzden yaptık zaten bu draftı.
Bir tane <laughs> ter terleyen adam var ya, onun gibi hissediyorum kendimi şu an. Akali duran adamı E kaçırdı az önce. Allah'tan videoda görmedik orayı. Kesmiştim. Karizması gitmesin herif.
Kanka benim W verdikçe genişliği artıyormuş.
Kanka. <laughs>
Geniş W sever misin?
Sevmem.
Talon burada. E sesi duydum.
Aa bu kim? Kanka bir anda attın W.
Attım.
Oy ne diyorsun?
Oy.
Çalıştı çalıştı.
Öldüm ben.
Ben de öldüm. Ama çalışıyor mu? Çalışıyor kanka. Nice. Kanka ultilesem ne olur? Attım ultiyi. Takip et.
At at.
Attım attım, tuttu o enayiyi. Aa gene
Kanka ben de tak. Tamam.
bir anda yakalasam.
Çok şey ya. Çok hızlı kanka. Karakter.
Ben çok uzağım.
Karakter çok hızlı ya. Niye o kadar hızlı?
Şu ejderleri, ejderi oynayalım Kado.
Çok hızlı. Aha.
Allah!
Fena yatırdılar seni kanka.
Kestiniz. Onu da kestiniz. Ulan.
Nice.
Tamam.
Ya bu kesmesin ya.
Ya. Şimdi reportlayalım ya.
Bu banlansın bu. İki ulti attı lavuklar. Bir ulti gerçi de çaktırma.
Ne geldi yumurtam bak.
Yumurtluyorsun kanka hep. Asıl alıyor oğlum ejderi.
Ha. Nocturne da orada ki.
Asıl çaldı ki. Ama benim kahinlik.
Ay. Ben de öldüm.
Bir anda şöyle bir ulti. Ay inşallah ulti tutmaz. Tutma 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 tutma. Oh. Fena jungle gap var diyeceğim de her yer gap var lan.
Bot hariç. Her yerde bir sıkıntı var ya. Midimiz üç on bir oğlum.
Burayı işte midde de sıkıntı var. Buraya oynayamayız ya. Yok kanka beşler ya. O kadar gaza gelmeyeceğim. Devam ederlerse kırarım ama bunları ben. Bir anda şöyle gitmiş gibi yaptım. Bakalım ne yapıyorlar. Red alalım bari, ne yapalım.
Eşteler mi?
Ya neşe almazlar oğlum.
Eşteler kanka.
Yo almayacaklar ki, onu bait atıyorlar ya. Alamazlar oğlum, nasıl alsınlar? Ben izin vermedim. Şu, şu Karahanlı diyecektim Talon'a niyeyse. <laughs> Bugün Karahanlı'yla kılıcı. İdo tak!
Tak.
Ne yapıyor lan bu? Ay Akali.
Allah.
Akali zo zoru başardı. <laughs> Ko- Kol girdi kanka herife. Ben çıktım be atıyorum ya. Akali zoru başardı lan. Kanka ne oluyor peki?
Bilmiyorum burada ne oluyor.
Kapılar kapandı.
Ben de kapılar kapalı.
Kanka iki v beş atar mıyız?
Sanmıyorum. <laughs> O kadar olmadık bence ya.
Hocam o kadar değil. Ama o kadar hocam.
Hocam o kadar.
O kadar. İzle şimdi. Ver müziği. Ama Neşe girmeleri lazım burada. Bak çok havalı bir hareketler yapacaktım. Girmediler kanka. Neşe girselerdi son
Bunlar pustu kanka ya bence. Yok, pusmadılar mı?
son neşe girişleri de olacaktı da giremedi, girmediler.
Pusmamışlar.
Sıkıntı maç. Kilit oldu maç bir anda ya. Fight alamıyoruz. Adamlar çok korkak oynuyor. Bir anda beş kişi oldukları için bir şey yapamıyoruz. Aha gel kanka.
Attım W.
Yok bunu atamadım. Yani E, E'yi ölmeyeydi iyiydi.
Tamam.
Bu beni kesemez ki.
Tamam tamam ben de şey açtım. Ulti açtım. Tak.
Nice. Güzel güzel.
Oğlum Neş alamaz mıyız? Gel gel Neş Neş.
Alalım.
Kado.
Şimdi kuleyi alayım ya. Vurun siz, bende o kadar demek çok zaten kule şeye. Talon'a bakıyorum. Talon gelirse ya da Asol'e bakıyorum. Beni kesemezler.
Allah ya Neş hoplattı beni.
Kanka sanırım kimse gelmiyor, alalım. Dedim biri gelir tutarım da. Aha tam şeyi bıraktım geldi ya. Ay ananı.
Ya o kadar vurduk alak olup çaldırmadın Allah.
Hay ananı ya. Benim zamanlama o kadar kötü ki yani.
Benim manam bitti. Kanka ben kaçtım.
Hadi görüşürüz. Yakmalı.
Bir Riley de alsam iyi aslında.
Ama hala kazanabiliriz ha bu arada. Öyle fightlar falan kötü değil de fight atamıyoruz adam gibi. beş v beş falan hiç atmadık neredeyse.
Evet.
Kanka şu Asol'e bakacağım şimdi.
Şu, şu an gel. Ben de yürüyorum. Aa Blitz buradaymış.
Ay kanka bana bakıyor mu? Bakamıyorsun.
Bakamıyorum. Blitz'le uğraşıyorum kanka ya.
Oy ne diyorsun?
Blitz'i de kestim.
<laughs> Aman aman adamları var ya.
Oğlum
Kanka adamları bir hoplattım. Adam hayatı boyunca böyle hoplamamıştır.
Blitz A P kasıyor kanka ya.
Kanka ya burası var ya çok iyiydi lan. Adamlar hayatının hoplamasını Atakan şey gibi oldu. Hepinizi tek tek zı- zıplatayım yani. Çok iyiydi lan. Ya bu briar çok broken ya. Neyse Drake'i aldık gibi kanka. İki kişiler adamlar, Drake'i vermeyiz muhtemelen.
Aldık aldık.
Ben base'i çakıyorum. Şu kuleyi alamam. Çok hantalım. İtem çakalım. Olabildiğince can barı alacağım ki oyalanmaya çalışalım. Aga şöyle rakip base'e bir ulti salladım. Sallayamadım. Sınırı mı var bunun? Sınırı varmış. Şöyle bir tane ulti salladım, bakalım tutacak mı? Ya Allah bismillah. Tutmadı.
Ay yakındı.
Tutmadı. Ha, bir anda açtık oyunu ha.
Tamam.
Oyun bir anda openlandı.
Evet evet. Ay lan!
Sana mı daldı? Sana dalmamış. Ben varım.
Blitz öldürdü beni.
Ben varım kardeşim. Rahat ol. Rahat ol sen. At kanka W. Ah.
W attım.
Çok hızlı kaçtı menzilden be.
Tamamdır. Bu maçı bitiririz ha.
Ne G G. Bitti bitti zaten ya. Flashlayacağım Jinx'e.
Benim de flash'ım var.
Kanka attım. Tak.
Attım kanka.
Ah.
Ay ya.
Ya son giderek yapsaydık iyiydi ya.
Kanka W geldi. Attım. Ah be.
Allah. Tersi attım. Oğlum kule kalmamış. Ya lavuğa bak, flash attı ya.
Kanka ben Vedat.
Kanka bizim adamı hoplatıyorlar. Ah, bunu keşke hoplatsalar ya. Kanka bir anda çaktım ultiyi. Come here. Gel bakayım. Gel buraya gel. Nereye kaçacaksın ha? Değdim ona, değmemiş. Senin şeyi kesmeye gitmiş. Yallah buraya. Ha, yat aşağı bakayım. Bitirek kanka ya.
Blitz'i Blitz nerede ya?
Komboyu bir iki kere yaptık. Ama bence millet mantığı anladı. Eğer iyiyseniz yapabilirsiniz.
Aynen mantığı anladım.
Biz yapamadık.
Biz de iyi o kadar iyi değiliz.
<laughs>
Flash'ım var.
Kanka son bir anda sonda yapmamız yok mu ya?
Lan. Var var. İkili.
Hayda. İkili yapma, introya koyduk zaten.
Attım.
Ah. Kanka basılı tutunca kaçıyorlar. Basılı tutmayınca da kabul etmiyor oyunu ya. Bir daha var mı şey? Ananı.
Var şu an. Allah.
Base'e giriyorum.
Oğlum ölüyorum.
Onu.
Of.
Onu onu.
Of.
<laughs> Lemon. Neyse G G.
Öldüm.
Biter mi lan? Gel lan. La, lavuğa bak.
Sardı. Bizim Akali'ye bak kanka. on beş kere ölmüş.
Kanka maçı bitiremedim ki anasını.
Aa bitmedi lan.
Kanka bir kere daha deneyelim diye bitirmedim oğlum. Faker. Faker.
Faker.
Faker. Faker <laughs> wow.
X P K. X P K.
Ya ekran gitti ya.
X P K.
<laughs> Kaçıyor, ulti multi atıyor, göremiyorum. Nerede lan, ölmedi ha? Ölmüş oğlum. <laughs> Şurada atlarken ölmüş kanka.
X P <laughs> Kanka Blitz'in yazdığına bak.
Kanka Nash'e ulti deneyeyim mi abi anda?
Kanka Nash'i verdik. Ben Nash'i saldım. Nash'i verdik zaten. Ben Drake'e gidiyorum ya.
Yok yok, izle izle zınk. Ultiyi çaktım kanka. İzle. Sadece izliyor musun? Burayı al, klip al. Zaten videodayız gerçi de. Ay çok kötü pozisyonda mı kaldım ben? Ay. Çok şımardık.
Ben direkt de V S atıyorum kanka. Siz
Uy, ne diyorsun ya? Ben dedim kanka sana al burayı klip al dedim ben sana, görüyor musun? Rayleigh Welling adeta rakiplerin neşini çöpe çıkardı. Gel oğlum gel lan ergele. Kanka kuleye vur, ölmeyeyim. Kuleye vur. Öldük. Kanka rakip maçı bitiren hamlede geldi burada. Keyifli maçtı ya. Zevk aldım yani.
zevkliydi, güzel.
Bitirin lan. Bitiriş konuşmasını yaptık, maç devam ediyor. Neyse arkadaşlar, anladığınız mantığı. Gerisi sizde artık. <laughs> Biz de öğretmesi, yapması sizde.
Dereceli de denemeyin. Anamıza söverler sonra.
Rank, rank kasma tavsiyesi değildir. Herkese iyi akşamlar.
FETÖ'yü de attık oyundan. Allah'a emanet olun.
Haydi.